Evet arkadaşlar, Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurullah Zengin. Bugün sizlere yine her zaman olduğu gibi beyaz eşyalar hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Genelde bayan arkadaşlarımızın, ev hanımlarının sorduğu genel bir soruya değineceğim bugün. Ee, genel bir sıkıntıya değinelim bakalım. Burada makinamızın bir adet körük lastiği mevcut. Bu körük lastiğimizin içerisinde şurada su birikir. Burada su birikme meydana geliyor. Arkadaşlarımız çamaşırları çıkarırken veya ilk makinenin kapağını açtıkları zaman şuradan yeni bir su gelir. Bu makinamızda da bu şikayetimiz vardı. Buraya su damlatma yapıyordu. Biz bunu çözdük. Şu an bak burada su yok. Burada su birikiyordu. Şöyle bir su birikme oluyordu. Bunu nasıl yaptık arkadaşlar? Sizlerle beraber bunun çözümünü uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Size biraz da yakından göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi e, iki adet malzememiz lazım. Bir adet ben burada toka buldum kendime. Evdeki imkanlarla yapıyorum bunu. Mesela şimdi oraya su dolduracağım. Bakın şuraya şöyle suyu dolduralım. Suyu doldurduk. Bak görüyorsunuz. Yavaş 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 oradan su gidiyor. Bunu arkadaşlar hızlandırmak için ne yapacağız? Veya su hiç gitmeyen arkadaşlarımız var. Şurada üç tane deliğimiz var bakın. Bakın size gösteriyorum. üç tane deliğimiz var burada. Bu deliklere şöyle kürdan yardımıyla veya bu şekilde bir tane ee, toka yardımıyla burayı böyle bakın arkadaşlar. Bak buradan pislikler çıkıyor bakın. Buraya biraz pislik çıktı. Şu üçüncü delik tıkalıymış mesela bunun. Bakın. Evet. Burayı açtıktan sonra arkadaşlar tekrardan bir su dökelim. Hep beraber. Bakın su biraz daha hızlı gitmeye başladı bak. Şu an suyumuz bir anda gitti. Hatta şöyle biraz daha kaldırayım ben. Komple su gitsin. Evet, suyumuz komple yok oldu. Arkadaşlar bunun sebebi budur. Yani buradaki deliklerimizi, makinemizdeki delikleri kendiniz e, oradaki su birikiyorsa eğer bir tane kürdanla kendiniz delikleri açabilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oradaki su birikintisini kaybettik. Tekrardan bir de şöyle uzaktan bir deney yapalım.
Evet. Buradaki suyumuz artık gidiyor. Arkadaşlar evinizde kendiniz bu şekilde pratik çözümlerle oradaki e, suyu giderebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız orada delik olduğunu görmüyorlar. Sipsiyah bir tortu oluşuyor orada. Orada delik olduğu hiçbir e, şekilde anlaşılmıyor. Bu şekilde her, her makinede, tüm modellerde bir tane de olsa delik vardır. Bunu kesinlikle arkadaşlar kendiniz e, bu şekilde kürdan veya e, toka yardımıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Siz bize destek olun. Biz yine her zaman, her hafta video atmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim arkadaşlar.